Günaydın. Böcek, kuş sesleriyle uyandık yine. Dalga sesleri de var bu sefer, çok güzel. Bir de okyanus kokusu böyle oh mis gibi kokuyor. Günaydın çocuklar. Güneş de yeni doğuyor, harika. Bu sabahki kahvaltımızı 7-Eleven'da yapıyoruz. Tostlarımızı aldık. Bir de kahvelerimiz var. Nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok lezzetli.
Harika, çok güzel, çok lezzetli.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi feribota bindik. Motorlar, motosikletler böyle kenara park ediliyor. Bir de takoz falan var. Bağlamak gerekiyor ama henüz bağlayın demediler. O yüzden bağlamaya da biliriz, tam bilmiyorum. Denizin durumuna göre değişiyor. Feci sıcak hava yine. Biraz böyle esintili bir şekilde gitmek hepimize iyi gelecek. Yanıyorum. Burada ne işi var gerçekten inanamıyorum. Harikasın. Ya bir topçular feribotu değil ama <laughs> fena değil yani. Şimdi Samui Adası'na geçiyoruz. Bu feribot yaklaşık 1,5 saat sürüyor. Motosikletlerimizi de park ettik. Denizde de çok hareket olmadığı için motorlara bir şey olmaz diye düşünüyoruz. Buradan gidip kendimizi denize atacağız. Ada göründü. Çok az kaldı.
Otelimize vardık. Ben bittim yani, sıcak beni mahvediyor. Bir de aşırı trafik vardı ada yolunda. Klimayı açtım. <laughs> Serin serin burada oturuyorum. Denize falan bile gidemedim yani gerçekten henüz. Biraz sonra buluşacağız. Biraz yüzeriz diye düşünüyorum. Sonra ayıptır söylemesi sahilde masaj yaptıracağız. Sonunda klimanın altından kalkmayı başardım. Şimdi sahile gidiyorum. Biraz böyle büyük ve karmaşık bir otel. Şurada bir nehir var. Hatta size şu botları göstereyim. Güzel duruyorlar gerçekten. Şöyle. Bu adalara gelebilmek için bayağı bir yol yapmak gerekiyor ve böyle çok motosiklet için keyifli bir yol değil aslında. Düz bir otoyol gibi yoldan geliyorsunuz. Yani neredeyse buraya varabilmek adına 700'den fazla kilometre yaptık. 900 bile olabilir bu arada, çok şey oldu biraz böyle atmasyon <laughs> gibi oldu rakamlar ama ve değiyor. Kesinlikle değiyor yani. Bakınız böyle ağaçların altında burada deniz. Gökyüzü de çok güzel. Özellikle ama gölgede yatıyoruz ki yanmayalım. Patates kızartma siparişi verdik. Biramız önden geldi. Şurada içeyim dedim. Böyle suda otururken. O yüzden buraya geldim. Harika ya. Kamera arkası. Ay çok keyifli ya. Allah.
Keyfe bakar mısın?
Hey yapıyor.
Tuğçe. Sağlığımıza, sağlığımıza.
Sağlığımıza.
Sağlığına tatlım.
Sağlığımıza canlar.
Hani derler ya en kötü günümüz böyle olsun. Öyle bir gün vallahi.
Evet, en kötü günümüz öyle olsun.
En kötü günümüz olsun.
Sürükleniyor.
Hello. Ben de buradayım. Bu kızlar beni çekmiyor ama ben kendimi çekiyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Ay burası da kummuş, ne kadar güzel.
Evet, çok.
Al canım.
İyi ki varsın, şişe boşalmış. <laughs>
Tam yüzmedik ama biraz suya girdik. Sonra bunlar geldi. <laughs> Şimdi bunları yedikten sonra göbeğimizi şişirip öyle yüzeceğiz. <laughs> Keyifler yerinde değil mi? Çok.
Güzeller, çok
Çok,
Harikayız.
tatlısın.
çok.
<laughs> Süper. Bu sefer de sahile karşı masaj yaptırdık. Yine çok güzeldi tabii ki. Bu sefer şey yapıyorlar böyle, direkt soyuyorlar sizi, üstünüzü bir takım örtülerle örtüyorlar. Ondan sonra böyle güzel yağlarla birlikte bayağı bir bayağı bir böyle yoğurup mıncıklıyorlar. Belki siz de duyabiliyorsunuzdur. Hemen şuradan da dalga sesleri geliyor. Çok güzeldi. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz. Muhtemelen akşam marketine. Orada gece hayatını birazcık deneyimleyelim dedik. Çünkü bugün çok güzel bir saatte geldik. Çok da dinlendik aslında güzelce. Yarın da yine birazcık daha sakin bir gün olacak. Çok az motosiklet süreceğiz. Bu gece hep beraber gecelere akalım dedik. Bakalım neler bizi bekliyor. Evet, akşam pazarının olduğu bölgeye geldik. Karşıya geçemiyoruz. Az sonra geçeceğiz. Ben yine kendime karışık sushi tabağı yaptım şöyle. Vallahi bir wasabi var. Hem çok güzel hem de çok güzel yakıyor. Ama iyi gidiyor. İçecek olarak da mango ve passion fruit'a ne deniyor bilmiyorum. Onun karışımından aldım. Hakan abiler de kendilerine bir şeyler bakıyorlar. Bir de böyle masa tuttum. Gözüme de yiyecek başka birkaç şey daha kestirdim. Onları bekliyorum. Bir de bunlar var.
Bir de benim yine çok sevdiğim böyle bir yer var. Şişte bir sürü şey oluyor. İlla et değil, sebze de olabiliyor. Mesela bir sürü mantar çeşidi var. Patlıcan var, bamya var. Ne olduğunu bilmediğim bir takım farklı bitkiler de var. Onlara siz bir tane şuradaki sepetlere koyuyorsunuz ne istiyorsanız. Sonra arkada ızgara var. Orada onları böyle ızgarada ısıtıyorlar. Pişirip size geri veriyorlar. Güzel oluyor böyle bir sürü farklı çeşit şey yiyebiliyorsunuz. Tanesi de 10 ya da 15 baht falan. Çok komik yani gerçekten. Bu şöyle topaktı hamur. Buraya vurdu, döndüre döndüre açılıverdi 2 saniyede. O kadar hızlıydı ki yani çekemedim bile. Telefonu çıkarana kadar bu hale geldi. Şimdi roti yiyeceğiz ama muzlu ve Nutellalı olacak bizimki, tatlı. <laughs> Ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz. Çekimi hızlandırmadım yani. İnanılmaz. Abla olayı çözmüş.
Bir sorsana çocuğa. Sana zahmet.
Hanım.
And it's hard to be so long. I'm falling.
Take a seat, man.
Not the good times I find myself longing for change. And in the bad I feel myself. Over the waters are dying. I am need a ground. Close down the surface where I can dance. The far from the shallow now. In shallow, in shallow, in shallow, the far from the shallow now.
Oldukça uzun bir günün daha sonuna geldik. Yıldızları göremiyorsunuz ama yani gökyüzü böyle şov yapıyor resmen. Çünkü çok ışık olmayan bir yerdeyiz aslında. Şu arkamdakileri saymazsak. Bugün çok uzun yol yaptık diyemem. Çünkü zaten hedefimiz hani bu adaya gelip dinlenmekti. Bu iki günü böyle dinlenmeli, yüzmeli, eğlenmeli geçirecektik. Buradan da farklı bir adaya gideceğiz. Hani gün içinde de yapacağımız kilometreler maksimum ada gezisi dahilinde 50-60 kilometre falan olacak. Ama çok dolu dolu bir gece oldu. Şeyi hiç beklemiyordum. Saat 12.30 şu an. Ne ara bu kadar geç oldu fark edememişim. Yani işte bir şeyler yedik içtik. Müzik dinledik. Alışveriş yaptık. Gerçekten elbise bile aldım yani, <laughs> dayanamadım. Ama arada lazım yani, değil mi? Yapacak bir şey yok. Şimdi odama geldim. Odada da böyle hani otomatik anahtar takarsınız ya elektrik olsun diye. Onu çaktırmadan ayırmıştım anahtarımı o zımbırtıdan ki hem eşyalarım şarj olsun hem de klimam odayı soğutsun diye. Bakalım çalışıyor mu? Evet, her şey yolunda gibi odamda. Şöyle oldu, ben duştaydım akşamüstü denizden sonra. Kapım da kilitliydi neyse ki. Derken bir anda tam ben duştan çıktığımda kapım açıldı. İçeri bir kadın girdi. Dedim hayırdır inşallah. Teyze mum getirmiş şunu. Şey görevlisiymiş, böyle oda görevlileri olur ya, yani temizlik yapmakla görevli. Efendim mum getirmiş, kapıyı tıklatmaya gerek duymamış. Açayım ben, anahtarım var nasıl olsa demiş. Bastı beni. Dedim ki biraz kızdım, gerçekten kızdım. Önce dedim kapıyı tıklatmanız lazım. O da beni anlamadı. Ben de gittim böyle kapıyı tıklattım. Sonra güldü. Hiçbir işe yaramadı yani, niye agresiflik yaratıyorsun değil mi Tuğçe'ciğim? İşte böyle. <laughs> Gerçekten tek başına olunca çok konuşuyor insan. Fatih olsaydı beni 150 kere susturmuştu. Demişti ki kolum ağrıdı telefonu tutmaktan, yeter artık, böyle kaş göz yapardı. <laughs> İyi geceler. Yarına görüşürüz. Sizlere de ne zaman izliyorsanız artık bu videoyu güzel bir gün olsun. Güle güle.